Buranın müziği çok iyi bu arada. Şimdi telefon konuşması geliyor. Hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber FNAF'ın fın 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 FNAF modunu oynuyoruz. Evet, Friday Night Funkin'in Five Nights at Freddy's modunu oynuyoruz. Yani ikisini birleştiriyoruz ve bugün bunu oynuyoruz. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Abone olmayı sakın unutma. Bay bay. Biraz sesli bir arkadaş bu. Gördüğünüz gibi. Chica'yı koymuşlar bu arada. Brit Smith, Golden Foxy ve Nina. YouTube kanallarını da koymuşlar. on numara, on numara. Night beş mi? All yirmi. Bu ne? FNAF bir, B, Sister Look. Oha! FNAF Sister. Oh my god bro. Night bir yapalım. Oha, hello mu? Telefon sesi de geliyordu.
Three, two, one.
Vay. Her şeyi yapmışlar bu arada. Chica'ya bak, Foxy geliyor. Ben de bekçi. Çok iyi. Hemen zor modlarını ve diğerlerini deneyeceğim. Vay. Bir, bir müzikler. Ah be. Bu müziklerin de modlamasını. Aga be. Masum. Keşke müziklerin de modları olsa, böyle modlasalar farklı müzikler duymak çok isterdim. Düşünsenize burada FNAF müzikleriyle yap. Oy. Buna eminim yaparlar. Hatta belki yapmışlardır, ben bulamamışımdır. Eğer başka modlar çekmemi isterseniz arkadaşlar aşağıya yazabilirsiniz bana. Çünkü çekelim. Çünkü neden çekmeyelim ki? Foxy. Bim, bam, bam. Tamam hadi hadi hadi, sizi yedim bu arada. Bir de yanma efektimi görmek istiyorum. Hemen ikinci açacağımın başında bilerek bir yanacağım hemen. Orada bakalım ne oluyor. Bir ölüm efektimizi de görmeyelim yani. Piu, piu, piu.
Three, two, one, go!
İkide sanırım değişik bir şey yok. Burada hatta yanabilirim. Farklı bir şey görmeyeceğiz gibi. Aa, mor oldum. Burada yanalım. Ha, pek de farklı bir FNAF'la ilgili. Müzik. Intro müziği çok iyiymiş. Night beş var. All diyor yirmi. FNAF bir. B B G G.
Dondu mu diyecektim. Vay Balon Boy. E gel buraya. Gel, girlfriend'e de çıkamaz ki. Wow, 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 o ne ya? Bu çok zormuş. Woo! Böyle oldum şu an. Kalitem düştü benim bunu oynayın. Bu, bu neymiş ya? Felaket. Hemen diğerlerini de görelim hemen. Night beş, Night bir. Bunun güçleri herhalde. Yani zor modu herhalde. Sister Location'a bakalım. Tabii ki de Easy'de bakalım Sister Location'a. Çünkü neden o kadar çok şey... Ben normalde Sister Location oynamamıştım. Spoiler yemeyeceğim değil mi ben şu an normal F N A F'tan? Umarım yemem. Ya da yiyorsam da eğer değer umarım. Yoksa kabul etmiyorum. Hemen. Tamam, Ez modu geçelim. Dondu. Donuyor biraz. Evet, arada takılıyor. Mod olduğu için muhtemelen. Bu bunu bayağı güzel yapmışlar. Şu an bakamıyorum oyundan dolayı ama arka planda da galiba bakalım hemen. Bir saniye. Ya bir dur artık ya. Niye bu kadar uzun bu? Arka planını da arka planda evet. Ya ben spoiler yedim galiba arkadaşlar. Evet. Bunu bana yazarsanız aşağıda yorumlarda sevinirim. Ama değer gibi. Ya bir de konuşurken de yapamıyorum ya bunu. Tabii sinir yani sinir ediyor beni. Bak yine takıldı. Modda takılıyor. Aa, bir de bunu bitirelim bu haftayı. Yani bu haftayı bitirelim. Belki haftayı bitir. Geçen az öncekini bitirmedik çünkü. Belki level atlıyordur. Farklı bir şey oluyordur. Neyse ki Girlfriend hiç değişmiyor. Girlfriend canavar gibi orada Chica maskesiyle oturuyor. Easy mod, kolay, güzel. O oyunun hikayesini anlamak için Easy modda oynayacağız. Ama ileride belki hardcore play yapabilirim ya, hard modda geçmeye çalışabilirim. Ama pek de geçeceğime inanmıyorum çünkü <laughs> bilmiyorum ya ben. Klavyem bozuk. Klavyem bozuk benim. Klavyem dandik. Yani o da bir bahane olarak sunulabilir. Neden olmasın çünkü.
Ve arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki de aşağıdan bunu dinlerken bir yandan da abone olabilir. Bu, bu kalitesi çok düşük bu kameranın. Bir abone olabilirsin benim kanalıma. Çünkü neden olmasın? on altı bin beş yüz abone civarındayız sen bunu izlerken muhtemelen. O neden yüz altmış bin beş yüz <laughs> Benim de biraz yani hedefim de çok yüksek ama ama hedefi yüksek olmazsa hep aşağıda kalırsın. Evet, evet, doğru. Hadi artık bit, bit artık Sister Location. Çok güçlüsün. Üçüncü level. two, one, go. Bu müzik çok iyi. Bu müzik çok iyi. Güçlü bir müzik. Dubstep müziklere benziyor. Bir ara dubstep diye bir şey vardı. Onlar meşhurdu. Skrillex falan. Ona benziyor bu müzikler. Pam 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 pam. Bu de bana Viti modu indir oyna dediler çok. Viti'de ama hiç daha önce izlemede, oynamada onu ilk ilk kez oyna, tepkini çok merak ediyoruz dediler. Onu ben canlı yayında yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum neyle, o kadar kötü mü, değişik bir şey mi bilmiyorum. Benim aşağıda Twitch kanalımı takip ederek her akşam saat beşte yaptığım, beş beş buçukta yaptığım canlı yayınlara katılabilirsiniz. Orada canlı yayında her oyunu oynuyoruz biz. Evet, bu böyle. Konuşurken hecelemek notaları kaçırmamanı sağlıyor bu arada. Onu keşfettim. Şu an yeni bir taktik buldum. Taktik buldum. Bence canlı yayınlara katılmak için aşağıdan abone olun. Katılmak için bap bip bop. Evet tamam, bu, bu, bu taktik pek hoş değilmiş, evet. Heh, geçtik haftayı. Bizi şimdi şimdi ödül ver bize, böyle bir FNAF sahnesi yolla bize, easter egg yolla, böyle bir bakalım yani. Yollamayacaksın mı? Hiç mi? Yok. Bu buranın müziği çok iyi bu arada. Şimdi telefon konuşması geliyor. Hello. Bayağı güzel yapmışlar burayı da. Burayı da bayağı güzel yapmışlar. FNAF iki, Week beş, Week altı var. Bunlara bakalım. Week altıya bakalım. Tamam, buralar normal. Buraları FNAF olarak modlamamışlar. Geç. Geç. Boş. Free to play'de bir şey var mı ona bakalım.
Sanki burada bir şeyler vardı. Tamam, farklı bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Eğer önerebileceğiniz mod varsa bana, abi şunu da oynasan güzel olur diye, onu da oynayabilirim, indirebilirim. Şuraya da FNAF, FNAF değil F N F, bu ikisi çok karışacak. F N F ve FNAF. F N F mi desem bilmiyorum. Bunu bir aşağıya bana yazın yorumlarda. Bunun kısaltmasını oluşturalım. Şuraya da F N F gizemleriyle ilgili bir video bırakıyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutma.